iki bin dokuz yılında şiir albümü yaptım. Sevdim O Bakışların adlı şiir kitabım çıktı. Şiir albümünde Engin Nurşani, ses sanatçısı Küçük İbo, Fikret Sevas ve Emre Yılmaz'ın bestelerinden birkaç tane de okudum. Şimdi sizlere kısa da olsa bir, biraz derinlere götürelim mi size? Gitmek ister misiniz derinlere? Yıkılıp, yıkılıp kalmışsın bir taş yüzünden. Yaşlar, yaşlar misali akar gözünden. Seni, seni unutanı sil at gönlünden. Yoksa sen de benim gibi yanarsın arkadaş. Ben de var ya, ah ulan ah, ben de var ya sizler gibi deli gibi sevdim ha. Vefasız. Ah ulan ah, ah ulan ah, vefasız birine gönlümü verdim. Bırakıp da, bırakıp da gitmeyi ondan öğrendim. Unut, seni unutanı sevme Şahin Baba. Her sabah güller açar penceremde. Güneş hep ama hep seninle doğar. Seninle yaşar, seninle ölür. Unutma ki dünya, dünya, dünya sandığın kadar büyük değildir be gülüm. O zaman bir isteğim var dostlar sizden. Söz verin ama ha, aramızda kalsın. Sevdiğim, sevdiğim, sevdiğim kız evleniyormuş yakında. Dediler ki düğün muhteşem olacakmış. Al o zaman benden ona, benden ona bir zarf götür. Açsın zarfa, baksın, baksın resmime. Ağlarcasına, ağlarcasına, ağlarcasına gözyaşı dökerek merak edip nerede olduğumu sorar ise o şimdi, o şimdi senin vereceğin toprak altında gülüm.
Bekliyor gülüm. Çıksan, çıksan dağlara, döksen ah ulan ah, ah ulan ah, döksen derdini, kimseye diyemem yaramı, derdimi. Adanalı gelin, Antepli gelin, Maraşlı gelin, gün bu elbet gelip geçer. Sana olan sevdam, ah ulan ah, sana olan sevdam ancak mezarda biter. İnsanlar vardır, şafak vakti doğar, gün batarken ölürler. Unutmayın ki dünya, dünya sandığınız kadar büyük değildir be. Ne size kalır, ne de bana kalır. Yukarıda her zaman için yer tutanlar var ya, aşağıdakiler kadar emniyette değildir ha. Ne kadar güçlü olursanız olun, ne kadar akıllı olursanız olun, ne kadar söz sahibi olursanız olun, ama bunları nerede ve nasıl kullanacağını bilmezsen sabah rüzgarında savrulur gidersin. Öfken, öfken ve benliğin bir olur, aklını yener. Daima sabırlı, sebatli ve idarene sahip olasın. Çıktığın yolu, taşıyacağın yükü iyi bil. Her sözü de sakın ha sakın üstüne alma. Neden biliyor musun? Atın iyisine doğru, yiğidin, ah ulan ah, yiğidin iyisine deli derler. Cahiller arasında alime, zengin iken, zengin iken fakir düşene, hatırlı iken, hatırlı iken itibarını kaybedene, bir de neyi biliyorsunuz mu? Bir de neyi biliyorsunuz mu? Sevip de, sevip de, sevip de kavuşamayanı. Hey! Sağ olun, teşekkür ederim. Çok sağ olun, teşekkür ederim. iki bin dokuz yılında yaptım bu albümü. İşte müzik marketlerde şu anda var. İnşallah ikinci albümü sevgili Ahmet abimle beraber yapacağız değil mi abi? İkinci albümde Çıkayım Dağlar, az önce okumuştum. Döksen derdini.